O hesap gününde insanların arasını ayıracak, haklı ve haksızı layık oldukları yere gönderecektir. elli altıncı ayeti kerime bir yanlış açılan bu ayeti kerime bakalım burada yanlışı nerededir? Buna bakalım. Bunda yanlışı nerede? elli altıncı ayeti kerime. Bununla beraber Allah dilemeksizin onlar öğüt almazlar. Sakınılmaya layık olan da O'dur. Mağfiret sahibi de O'dur. Şimdi burada yine Allah'ı sıfatlamışlar. Ne diyor bakın burada? Bununla beraber Allah dilemeksizin onlar öğüt almazlar. Yani Allah dileyecek, bunlar öğüt alacak. Elbette ki Allah dilediğini dilediği şekilde yapar ama insana iradeyi cüz'iye vermiş, kendi iradesinde serbest bırakmış. İnsanın kendi dilemesi olacak burada. Bununla beraber Allah'tan hidayet dilemeyenlere, dilemeyenler öğüt almazlar. Allah'tan hidayet dilemeyenler öğüt almazlar. Sakınılmaya layık olan da O'dur. Mağfiret sahibi de O'dur. Yani Allah'tır. Evet. Bununla beraber Allah-u Teala dilemeksizin. Burayı kaldıracağız. Burayı, evet. Allah'tan dilemeyen diyeceğiz buraya. Evet. Allah-u Teala'dan dilemeyenler öğüt al, alam, almazlar. Allah-u Teala da evvelde Elestü bi Rabbikum hitabında insanlarla ahitleştiğinde insanların arzu ve isteklerini kendilerine kader olarak verdiğinden bir daha Allah-u Teala bunların kaderleri üzerinde değişiklik yapacak da değildir. Allah-u Teala'nın dilemesi dışında hiçbir yaratılmış kendi kendilerinin kaderini değiştiremez. Evet. Bu bakımdan da Allah-u Teala insanların kaderleri üzerinde değişiklik yapmayacağına göre Allah dilemeksizin bunlar bir daha öğüt almazlar. Evet, orayı da aynen burası gibi yazacağız. Evet. Bu bakımdan da Allah-u Teala'dan dilemeksiz dilemeyenler efendim dilemeyenler öğüt almazlar. Öğüt alamazlar diyelim. Evet.
Çünkü Allahu Teala'nın indinde bir kitap var ki levh-i mahfuzda mahfuzdur. Ona sonra da ne bir ilave ne de bir eksiklik yapılır. Bu durumda sakınılmaya ve korkulmaya layık olan Allah'tır. Mağfiret sahibi de ancak Allah'tır. Çünkü Allah'tan başka bir ilah daha yok ki insan ona sığınarak ondan affı mağfiret dileyerek kurtuluşa nail olsun. Öyleyse ey insan, Allah'a dön, affı mağfiret dile ki kurtuluşa nail olasın. Evet.